Gonapeptili nasıl enjekte edeceğinize dair adım adım talimatlar. Gonapeptili protokolünüzde belirtilen tam zamanda enjekte etmeyi unutmayın. Gonapeptili kullanmaya hazır olana kadar buzdolabında sakladığınızdan emin olun. Hazırlık. Gonapeptil önceden doldurulmuş şırıngaya ihtiyacınız olacak. Alkollü mendil. Yara bandı. Tıbbi atık kutusu. Ellerinizi sabun ve suyla yıkayın. Enjeksiyon yerinin seçilmesi, en yaygın enjeksiyon yeri alt karındır, göbek deliğinden en az birkaç santimetre uzaktadır. Enjeksiyon yerinin hazırlanması, seçilen enjeksiyon yerini alkollü bir bezle temizleyin. Cildin tamamen havayla kurumasını sağlayın. Gonapeptilin enjeksiyonu. Dikkatlice kapağı çıkarın ve iğneye dokunmayın. Kapağı çıkarırken iğneyi bükmeyin, aksi takdirde kırabilirsiniz. Şırıngayı bu kısımdan tutmayın. Bu, yanlışlıkla çekmeniz durumunda tüm ilacı dökmenize neden olabilir. Şırınganın içindeki havayı çıkartmaya çalışmayın. Az miktarda hava zararlı değildir. İçindeki havayı çıkarmaya çalışırken ilacı israf edebilirsiniz. Enjeksiyon yapacağınız bölgeyi parmaklarınızla sıkıştırıp tutun. İğneyi cilde doksan derecelik bir açıyla sokun. Şırınganın pistonunu tüm ilaç tamamen enjekte edilene kadar itin. İğneyi deriden çıkarın. Enjeksiyon bölgesine bir pamuk topu veya gazlı bez uygulayın ve birkaç saniye boyunca hafifçe bastırın. Şırıngayı ve iğneyi tıbbi atık kabının içine atın. Şırıngaları veya iğneleri tekrar kullanmayın. Daha fazla açıklamaya ihtiyacınız varsa lütfen bizimle iletişime geçin.